Esra Kazancıbaşı ile Sağlığım İçin Her Şey programından merhaba. Bugünkü konuğumuz İstanbul Tüp Bebek ve Kadın Sağlığı Merkezi'nden kadın doğum uzmanı Operatör Doktor Aret Kamar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Konumuz ise infertil bir çifte nasıl yaklaşılması gerektiği. Konuyla ilgili merak ettikleriniz ya da sorularınız varsa iletişim kanallarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Çocuk sahibi olmak isteyen bir çift hangi durumda bir uzmana başvurmalıdır?
Çocuk sahibi olmak isteyen çift aslında kadının yaşına göre bir uzmana başvurmalıdır. Mesela bu kadıncağız kırklı yaşlarda evlendiyse evlendiğinin ertesi günü bile bir uzmana başvurabilir. Çünkü biz biliyoruz ki yaş büyüdükçe kadınların yumurta sayısıyla beraber yumurtaların gebelik getirebilme özellikleri de eksiliyor. Dolayısıyla o zamanlarda geçireceğimiz bir ayın bile bizim için kıymeti olabilir. Yani bu normalde uyguladığımız nedir? Kadın evlenir, işte bir sene diyoruz böyle, bir sene çocuğunuz olmadığı zaman bir uzmana gözükün. Ama bu bir problem yoksa, mesela erkek çocukluğunda inmemiş testisten ameliyat olmuş. Erkekte cinsel ilişkiyle ilgili problemler var. Kadının adetleri düzensiz, kadın hiç adet görmüyor, seyrek adet görüyor filan. Şimdi böyle durumlar varsa o zaman beklemeye gerek yok. Bizim bir sene bekleyelim, olmazsa doktora başvuralım dediğimiz durum, kadının genç olduğu, bilinen hiçbir erkekte ve kadında problem olmadığı, kadının adetlerinin düzenli olduğu, kadının daha önce geçirmiş olduğu hiçbir ameliyat olmadığı durumlardır. Mesela bizim en sık karşılaştığımız apandisit ameliyatı oluyor kadın diyelim ki. Apandisit ameliyatında diyorlar ki kız çocukta özellikle işte apandisit diye girdik ama bir de kisti vardı Allah'tan, onu da gördük, onu da aldık filan gibi bir anamnez varsa o yumurtalığa, tüpe zarar verilmiş olabilir alarmını çaldırır. Dolayısıyla mazisinde ameliyatı olan, cinsellikle ilgili sıkıntısı olan, düzensiz adet gören, yaşı ilerlemiş olan her kadın hemen mutlaka başvurmalı. Bir şey varsa zaman kaybetmemek açısından. Diğerleri bir sene bekledikten sonra eğer gebe kalmıyorlarsa başvurabilirler.
İlk muayenede hangi testler istenir? Bu testlerin kadın ya da erkekten başlaması süreci değiştirir mi?
İkisinden birden başlıyor aslında. Bizim ilk görüşmede konuşmak en önemlisi. Bu çift tabii yeni evli bir çift de olabilir. Seneler içerisinde bir sürü şey yaşamış bir çift de olabilir. Bunların problemlerini iyi dinlemek lazım. Daha önce neler yapıldı, hangi tahliller yapıldı, ne yaşadılar, denemelerinde varsa eğer yumurta iyi çıktı mı, spermle birleşti mi, birleştiğinden sonra güzel embriyolar oldu mu, embriyolar iyi mi olmadı, yoksa her şey güzeldi koydular koydular embriyoları gebe mi kalmadı? Bunların hepsinin çok güzel sorgulanması lazım. Ondan sonra birinci muayene tabii kadının ultrasonla bakılmasıdır. Bugün gelişmiş ultrasonlar kadının rahminde bir şekil bozukluğu olup olmadığını, rahim iç tabakasının yapısını, kadının yumurtalık rezervini, yani bir tedavi yaptığımız zaman bu kadın bize bol bol yumurta verecek mi yoksa bir tane iki tane yumurtayı zor mu verecek? Bunların ultrasonla bakıldığında çoğunun ne olduğu belli olur. Sonra erken sperm tahlili yapılmalı. Şimdi bazı çiftler bize ikinci çocuk için de geliyorlar. Bazı çiftler birinci çocuk için geliyorlar. İkinci çocuk için olsa bile bu çiftin üç tane dört tane çocuğu olsa bile mutlaka erkeğin sperminin bakılması lazım. Çünkü kadın tabii ki yaş büyüdükçe yumurtası azalıyor, yumurtası yaşlanıyor, gebe kalabilme özelliklerini yitiriyor ama erkeklerde de sperm sayısı zaman içerisinde azalıyor, kalitesi bozuluyor, hareketliliği bozuluyor, şekil bozuklukları başlıyor. Yani beş sene evvel, on sene evvel çocuk sahibi olmuş bir çiftin şu anda çocuk sahibi olmaması çok da garipsenecek bir durum değildir. Onun için kadın ultrasonla muayene olduktan sonra erkek de gidecek spermini verecek. Çünkü bugün baktığımız çiftlerin hemen hemen yüzde elli beşinde erkekte problem çıkıyor. Dolayısıyla eskiden biraz daha böyle kadınlardan yanaydı ibre ve hamile kalmama kadının problemiymiş gibi görülüyor olsa bile şu anda erkekteki sperm düşüklükleri, hareket düşüklükleri yüzde elli beş gibi bir oranı kapsıyor. Onun için sperm mutlaka bakılacak. Üçüncüsü, rahim filmi mutlaka çekilecek. Rahim filmi olmadan hiçbir hastaya müdahale etmemek gerekir. Rahim filminde biz rahmin içinin yapısını görüyoruz. Rahmin içinde bebeğin tutunmasını engelleyecek bir durum var mı görüyoruz. Tüpler açık mıdır değil midir? Yumurtalıkla işte spermlerin buluşabilmesi mümkün müdür diye bakıyoruz. Rahimde şekil bozukluğu olup olmadığına bakıyoruz. Rahim filmi bize çok önemli bilgiler veriyor. Bazen tüplerde ya da rahim içerisinde ultrasonla gözükmeyen problemler bebeğin tutunma şansını etkiliyor olabilir. Dolayısıyla bu çok önemli.
Evlilik süresi ilerlediyse, hani bakıyorsunuz hiçbir problem yok gibi gözüküyor aslında ama evlilikler olmuş beş sene, altı sene. Kadının daha önce yaşanmış sağlıksız bebekleri, düşükleri varsa mutlaka gebelik kaybı olanlarda kadın erkek kromozom analizlerine de bakmak lazım. Bunların hepsini önümüze koyuyoruz. Ondan sonra bu çiftin nasıl bir yol izlemesi gerektiğini çifte anlatıyoruz. Bazen çok basit bir müdahaleyle kadın hamile kalabilir hale getirilebiliyor. Bazen erkeğe yapılan çok basit bir işlemle erkek eşini hamile bırakabilir hale getirilebiliyor. Bazen de tüp bebek yapmak gerekebiliyor.
Testler sonucunda kadında e, rahim ve tüplerde hangi sorunlar ortaya çıkabilir?
Şimdi rahminde şekil bozuklukları gözükür. Daha önce cerrahi herhangi bir işlem geçirmiştir kadın. Kürtaj olmuştur bir sebeple, bebek büyütememiştir ya da istememiştir o zaman, hazır değilim demiştir. Yapışıklıklar olmuş olabilir. Tüplerde tıkanıklıklar olmuş olabilir. Tüplerin içerisinde bazen hidrosalpinx dediğimiz sıvı birikimleri ve bu sıvıların gerisin geriye rahmin içerisine akması sonucu hamile kalamama durumları söz konusu olabilir. Mesela öyle bir durumda kadının bir tüpünde problem varsa kadının diğer tüpünden de hamile kalması mümkün olmaz. Çünkü biliyorsunuz yumurta ve sperm tüpün içinde birleşiyor. Tüpün içinde birleştikten sonra o tüp bebeği rahmin içerisine naklediyor. Bebek rahmin içerisine geldiğinde bozuk olan tüpten rahmin içerisine akan sıvılar o bebeğin oraya yerleşmesini engelliyor. Aynı şey tüp bebek için de geçerli. Mesela böyle bir hastada rahim filmini çektikten sonra bir tüpün sağlam ama bir tüpün bozuk olduğunu gördüğünüzde, özellikle cerrahi geçirmiş bir hastada ya da daha önce apandisit ameliyatı olduğu için o ya da bu sebeple tüpü tıkanmış bir hastada bozuk olan tüpü aldığınızda sağlam olan tüpten hasta kendi kendine gebe kalabilir. Dolayısıyla rahim filmi bizim için olmazsa olmazlardan bir tanesi.
Rahim filmi hakkında detaylı bilgi verir misiniz? Biraz ağrılı bir yöntem olduğu söyleniyor. Bu doğru mu?
Şimdi rahim filmi eskiden birazcık böyle hani zorba gibi çekilirdi. Böyle rahim ağzına dişli aletlerle yapışırdık, bir alet takardık. O aleti böyle rahmin içine doğru bastırırdık. Hani sıvı geriye kaçmasın diye. Aletler de metaldi, kuvvetli aletlerdi ve oradan sıvı verirdik. O sıvı rahmin içerisine dolardı ve daha sonra o sıvı rahmin içini doldurduktan sonra tüplerin içine doğru yönelirdi ve oradan da karnın içerisine akardı. Şimdi eğer herhangi bir yerde bir tıkanıklık, darlık falan bir şey yoksa bu böyle oluyor. Ama mesela diyelim ki sağ tüpte bir yerde bir tıkanıklık var. Ne olacaktır? O verdiğiniz sıvı tüpün o tıkanık olan yerine kadar gelecektir. Ondan daha ileriye gidemeyecektir. Dolayısıyla siz tüpün nerede tıkanık olduğunu göreceksinizdir. Mesela rahmin içerisinde Bir yapışık yer var. Yapışık yer ne demek? Rahmin üst duvarıyla alt duvarı birbirine yapışmış demek. O zaman siz aşağıdan sıvıyı verdiğiniz zaman ne olacak? O yapışık olan yere sıvı gelemeyecek. Etrafından dolaşacak. Etrafından dolaştığı zaman da siz röntgen çektiğiniz zaman o, o bölgede o sizin röntgende gördüğünüz sıvının olmadığını göreceksiniz. Ha, burada yapışıklık var diyeceksiniz. Eskiden evet, rahim filmi böyle çekilirken ağrılı bir işlemdi. Çünkü zorlanıyordu yani, kadın da zorlanıyordu. Takılan, kullanılan aletler de metal ve sert aletlerdi. Ama şimdi plastik kateterlerle çekiliyor. Böyle rahim ağzını falan hiç tutmuyoruz. Rahmin içerisine o plastik kateterle girip küçük bir balonu var, onu şişiriyoruz. O balon şiştiği zaman sıvının geriye gelişini engelliyor. Bu zaten daha başlarken ağrının az olmasını sağlıyor. Sonra sıvı veriyorsunuz. O sıvıyı böyle birdenbire verdiğiniz zaman rahim kasılıyor tabii. Birdenbire genişlesin diye bir zorlanmış oluyor ve rahim ona tepki gösteriyor. Ama sıvıyı yavaş yavaş verirseniz rahim de kasılmayacaktır. Ağrı olmayacaktır. Yani iyi çekenin elinde hiç korkulacak bir şey yok. Rahim filmi kesinlikle bir adet ağrısından daha fazla ağrı yapmıyor.
Peki testler sonucunda erkeklerde hangi sorunlar tespit edilebilir?
Biz erkeklerde sperme baktığımız zaman spermin sayısına bakıyoruz, hareketine bakıyoruz ve şekil bozukluğu olup olmadığına bakıyoruz. Sayı çok önemli. Sayı düşükse yumurtalığa kadar istediğimiz sayıda sperm gidemeyeceği için gebelik olmayacaktır. Hareket önemli. Neden? Çünkü sperm diyelim ki sayı olarak çok iyi ama bunun çok az bir kısmı yumurtalığa kadar gidiyor hareket edebilme yeteneğinde, kalanı hareketsiz. Yani bir ordu düşünün, sadece bir sürü insan var ama sadece birkaç tanesinde silah var gibi oluyor. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla sayı da, hareket de, şekil bozukluğu da kadının hamile kalabilmesini etkiliyor. Şekil bozukluğu olan spermler yumurtanın yanına geldikleri zaman yumurtanın içine giremiyorlar. Onun için spermi ehli bir yerin değerlendirmesi lazım. Yani bu sperm yumurtayı bulabilir mi? Yumurtanın içerisine girebilir mi? Gebelik oluşturabilir mi? Özellikle şekil bozukluğu açısından. Dolayısıyla iyi bir yerde yapılan sperm testinin çok önemi var.
Çifte fiziksel bir soruna rastlanmadığında süreç nasıl ilerler?
Bakıyoruz bazen çiftlerde hiçbir problem gözükmüyor. Ee, en zor hastalar da bunlar. Aslında en geç kalan hastalar da bunlar. Aslında bizim tedavi ettiğimiz hastaların yüzde yirmisi bunun gibi. Böyle bakıyorsunuz, kadının yumurtası var, kadının yaşı genç, kadının rahminde bir problem yok, rahim filminde bir problem yok, sperm sayısında, hareketinde bir problem yok. E çocuk niye olmuyor o zaman? Şimdi normalde baktığımız zaman kadına ya da erkeğe Göremediğimiz şeyler var. Mesela kadının yumurtasının nasıl olduğunu görmüyoruz. Biz ultrasonla baktığımızda kadının kaç yumurta verebileceğini görüyoruz. Ama yumurtasının kalitesini biz sadece mikroskopta görebiliyoruz. Dolayısıyla biz böyle tahlilleriniz normal dediğimiz zaman göremediğimiz şeyleri böyle dışarıya koyup öyle normal diyoruz. Kaba bir bakışla normal diyoruz. Mesela rahim filmi çektik. Rahim filminde dedik ki ilacı verdik. İlaç tüpün bir tarafından girdi, bir tarafından çıktı. Tüp açık dedik ama bu doğru değil. Tüp aslında canlı bir organ. Şimdi ne yapıyor tüp? Bizim mesela gözümüzün görmediği yumurtayı yumurtalığın üstünden alıyor, kendi içine e, spermle birleştiriyor. Sonra embriyo tüpün içinde oluşmaya başlıyor. Embriyo kuyruğu muyruğu olan bir şey değil. Embriyo hareketsiz bir şey. Onu alıyor, rahmin içerisine taşıyor. Hem de beş günde. Yavaş yavaş. Dolayısıyla tüp sadece bir boru değil. Yani mesela biz rahim filmi çektik, tüp açık dediğimiz zaman bu tüp çalışıyor diyemeyiz. Dolayısıyla bizim baktığımız şeyler aslında kabaca bir problem var mı bize gösteriyor. Bir. İkincisi en azından bir tedavi şekliyle ya da tüp bebekle hamile kalmasını engelleyecek bir şey var mı gösteriyor. Dolayısıyla bizim içeride neyin ters gittiğini çok fazla bilmemiz mümkün değil. Bunların testi de yok. Yumurta mı kötü, spermi yumurtayı bulamıyor. Spermin kafasında bir şeyler eksik de acaba yumurtanın yanına geldiğinde yumurtanın kabuğunu mu eritemiyor, içine mi giremiyor? Bunların testi yok. Ama şimdi nelerden bahsediyoruz? Yumurta kötü olabilir. Onu zaten topladığımız zaman görüyoruz yumurtaları. Sperm yumurtayı bulamıyor ya da kabuğunu eritemiyor dediğimiz zaman zaten mikroenjeksiyon yaptığımızda onun da çaresini bulmuş oluyoruz. İşte tüp bunları buluşturamadı, rahme nakledemedi bilmem ne filan gibi şeyleri de zaten biz pas geçiyoruz. Tüp bebeğin adı oradan geliyor. Direkt rahmin içerisine koyuyoruz. Dolayısıyla aslında bizim böyle açıklanamayan dediğimiz yerde başımıza gelen, bizim gördüğümüz görmediğimiz her şeyi biz tüp bebekte halletmiş oluyoruz.
Peki tüp bebek kaç kez denenebilir?
Çok denenebilir. Şimdi tüp bebeği her hastanın performansı aynı değil. Şimdi bir kadın var mesela, tedavi oluyor. otuz tane, kırk tane, elli tane, yüz tane yumurta çıkartan var. Polikistik overler mesela öyle yüz tane yumurta çıkıyor. Şimdi bunun yaptığı tüp bebekle bir yumurtası çıkanın yaptığı tüp bebek aynı değil. Şimdi siz bir yumurtası, öyle bir inanış var çünkü halk arasında. Üç kere tutmazsa sen bu işi unut filan gibi böyle bir şey yok. Şimdi mesela bir polikistik overe tüp bebek denediği zaman otuz kırk tane yumurta çıkıyor. Bir sürü embriyo oluyor. Embriyoları dondurup kenara koyuyorsunuz. Ondan sonra başlıyorsunuz transfere. Hadi olmadı mı bir daha donmuşu çözüyorsunuz, transfer ediyorsunuz. Bir de bir grup var. Bir yumurta, bir yumurta, bir yumurta topluyorsunuz. Embriyoları bir, iki, üç biriktiriyorsunuz. Sonra transfer ediyorsunuz. Seçme şansınız yok. Zaten hepsi bir tane. Şimdi Onlar mesela deniyorlar, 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 hamile kalıyorlar. Ötekisi bir kere iki kere deniyor, gebe kalıyor. Onun için bunu böyle genellememek lazım. Yani üç kere denenir, üçüncüden sonra denemesen de olur artık filan gibi düşünmemek lazım.
Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.